Tabii aniden bastıran bir karla birlikte Bolu normal kışını yaşamaya başladı. Sürücü ve şoförlerimiz bu kış şartlarında da araç kullanmaya devam ediyorlar. Öncelikle her uzmanın uyardığı gibi kesinlikle kış lastiklerinin takılı olması gerekiyor. Şayet karayolu üzerinde gerek şehir içi gerek şehirler arası hiç fark etmez. Çok fazla karla karşılaşacaklarsa da kışlık lastiklerin üzerine zincirlerinin de bulunması, aracın içerisinde bulunması, onları takarak da karayolunda güvenli bir şekilde seyahat etmeleri gerekiyor. Kayma nedeni olabilir. Sürücüler ve şoförler kesinlikle kar üzerinde, buz üzerinde, don üzerinde araç kullanırken ani gazlamalardan, ani frenlerden kaçınmaları gerekir. Bunun haricinde sert bir şekilde direksiyonu sağa sola çevirmek gibi yine bunlar da kontrolü kaybetmemize neden olan hareketlerdendir. Normal kuru bir zamanda araç kullandığımız gibi değil, bu tarz ıslak ve karlı zamanlarda, buz ve don zamanlarında daha yumuşak araç kullanmamız gerekir. Frenimize de biraz daha dikkat etmemiz gerekir.